Kamera orada işte bak kendin gör.
Tamam mı?
Tamam.
İyi değil mi?
İyi. Sen aslında bu tarafa gelsen daha iyi.
Tamam.
Işıktan dolayı.
Sen şöyle geç.
Hani
Şöyle tut. Darbuka şöyle tut. Tamam mı? Sen starta bastın mı?
başlayabiliriz.
Ses alıyor değil mi? Lütfen bu yolun e, ismini bilen, e, nerede olduğunu bilen lütfen yorumlara atsın burada.
Evet.
Tamam yapma, yeniden yapalım.
Hadi bir daha.
Hasan darbukayı bir vurar mısın? Çok güzel.
Tamam.
E, yolumuz buradan Hereke'ye doğru gidecek. Aleykümselam.
Hereke'ye doğru. Evet burayı da
Burayı da e, şöyle bir döneyim. Burayı bilen bir yorum atsın. Yol sponsorumuza çok teşekkür ederiz. İyi yayınlar, iyi izlemeler diyoruz.
Gerçekten çok güzel suyu var. Gerçekten çok su, güzel suyu var.
Söyleyeyim mi? Evet. Metre.
Yeniden çekin bunu.
Hayır çok iyi.
Yeniden çekin bunu.
Keserim yaparım ben.
Başla. E, yeniden yapalım be. Tamam yeniden gel. Gel Tuna abi şöyle gel.
Hadi bakalım.
Aynı mı olacak? Aynı olsun.
Tamam.
Veya değişik.
Ekibimiz biraz değişiklik oldu. Ee, sevgili Bekir Usta rahatsız olduğu için raporlu gelemediler. Sevgili Tuna İşleyen, genel yayın yönetmenimiz Tuna İşleyen, sevgili Hasan Hüseyin Şen ve sevgili Aşık Mustafa Yaman'la birlikte bugün değişik bir yerdeyiz. Bugün Bursa'ya doğru gideceğiz. Buradan e, bize yol sponsoru olan sevgili Süleyman Baş'a buradan teşekkür ediyoruz. Bunu arada keseriz.
Evet. Nerede?
Nerede olduğumuzda birazdan Aşık Mustafa Yaman sazıyla söyleyecek. Bu yolda bilenler e, yorumlara yazsınlar. Bura nereye gidiyor?
Şu anda neredeyiz?
Şu anda neredeyiz? Onu söylesinler.
Evet.
Aşık nereye gidiyoruz söyle bakalım.
Hereke.
Birine de bir kitap hediye edelim.
Olmadı yine. Yine olmadı.
Ne oldu?
Olmadı vallahi.
Tam devam etsin. Niye olmasın? Ben buradan devam ettireyim. Hangisi olmadı?
Kitap hediye söylemedik.
Söyledim söyledim. Mesai yapmıştınız da açık yerde kaldı.
Vallahi hiç olmuyor ya. Hiç olmuyor. Ha, kitap yerine yapalım yine. Bak be, hareket demeyeceksin ya.
He.
Gireceksin hemen. Direkt gireceksin ya, direkt gireceksin.
Tam girsin. Hayır girsin.
Direkt, direkt hareket gireceksin.
Girsin ben ekleyeyim.
Otur nereye gidiyorsun?
Oturuyor aşağı gidiyor.
Sen bir şey deme, konuşma, iki dakika otur sen. O, yanımızda otur sen.
Hay hay Yanımızda otur diyor.
Evet sevgili izleyenlerimiz. Ya bir dıngırt şunu ya.
Hadi söyle.
Seni çok yaklaştırma mikrofonu, mikrofonu patlıyor.
Tuğla al da otur.
Tamam.
Tuğla al, tuğla orada.
Uzak dursun.
Dayım alsın bir şey dur.
Buralısın değil mi sen yenge? Hı? Buralısın.
Yok. Tamam mı? Evet sevgili izleyenlerimiz. E, konu Hereke olunca Hereke'nin Fatma teyze hangi şarkı istiyor?
Oturmuşlar Hereke'nin ağaları. Ay.
Oturmuşlar Hereke'nin ağlarım.
Arkasında mı?
Sağında.
Ali Kayası.
Ha buradan gözüküyor bak. Ha buradan çek. Türk bayrağını gidersen. Ha onu söyleyeyim.
Ay yenge.
Söyleyeyim mi Ali Kayası'nı?
Biz de tam şeyini bilmiyoruz
Tamam bilmiyoruz yani tam rivayet bilinmiyor.
<coughs> Bahriyem Türküsü ya, Bahriyem. Bahriyem Türküsü.
Şöyle gel. Şöyle şu tarafa gel sen.
Ha.
Sen bu tarafa gel. Bu tarafa gel.
Evet, başlayabiliriz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, e, Keles Hereke Köyü'ndeyiz. Hereke Köyü'nde çekimlerimiz devam ediyor. Karşı tarafta bir Türk bayrağının olduğu bölge var. Oraya Ali Gayası diyorlar değil mi dayı?
Evet, evet.
Ali Gayası diyorlar. Dayı oranın mazisi nedir? Yani Ali Gayası neden deniyor Ali Gayası diye?
Ali, Ali Gayesi'ye dikkat
Sizin bildiğiniz kadarıyla.
Burada Bahriyem.
Bandırma
Aşık Mustafa Yaman'dan bir Ali Gayası türküsü dinleyelim bakalım.
Biraz geri mi çıkacak? Ya gölge. Bir dakika, bir daha başlayalım.
Alıyor mu bize?
Okay, tamam, alıyorum.
Evet sevgili izleyenlerimiz, şu anda e, Mustafa dayımla Ramazan abinin e, Kamelya'ya geldik. Hava çok serin Hereke'de.
Ondan sonra size nasıl izah edeyim? Yani böyle köyümüzün yolları kötü. Büyükşehir'e kaç defa müracaat ettik, yollarımızı açtıramadık. Geldiğiniz yolları gördünüz.
Muhtarım lafını kesiyorum. Biz yolda gelirken bir sınıra kadar bizim Kütahya sınırından asfalt bitiyor. Tekrar bu sınır buraya geçince kadar asfalt <laughs> devam ediyor.
Ah,
Aradaki yeri nasıl halledemediniz?
aradaki yeri Kütahya Belediyesi'nden geçen ay meclis kararından geçirdik. Orası da uygulamaya alınca alındı. Böçen'den bizim il sınırına kadar devam edecek orası da.
İnşallah. E, muhtarım genelde köyümüz yaklaşık yüzde doksanı Bursa'da.
Göç çok verdi. Yüzde doksan göç.
Tavşanlı'da var bir kısım insanımız.
Tavşanlı, İzmir, İnegöl, Bursa.
Evet.
İzmir.
İzmir'de var, Bursa'da var, İnegöl'de var, Tavşan'da var nüfusumuz göç.
Bak gemilere kadar şey var yani.
Turizme kazandırılacak yerler var. Mesela hamam turizme kazandırılacak. Bir turizme kazandırılırsa bir hareket olur burada. Örneğin aşağıda çınarlıklarımız var. Boş alanlar yetişmiş, geniş park alanlar yapılacak. E, suda rafting yapılacak yerlerimiz var.
Evet, rafting alanları da çok güzel. Tuna aşağıda. Yani rafting'e çok elverişli. Biraz daha suyu önü gelirse biraz daha çoğalsa değil mi? Muhtarım rafting daha çok güzel olur.
Ya tem, temizlendikten sonra gider yani.
Boş ver adam.
Ben hemen sen de sen konuşma.
Sen işine bak sen. Onlarla konuşuyorsan onların işine bak.
Bu köylerin hepsine gelmişim ben.
Şu zaman şuraya gidelim mi? Şuraya biraz da yakınlaşayım.
Ben Yeniköy'den açtılar. Köprücü Kale teyzem oldu benim.
Ama vay çavuş değil mi mesela demek?
Alele gittim beş sene ben. He.
Tamam, bir iki start de. Ses geliyor değil mi?
Geliyor. bir, iki, üç, start.
Evet sevgili izleyenlerimiz, şu anda e, Hereke Ilıcası denilen mevkideyiz. Çavuş yürü çavuş.
Çavuş yürü çavuş.
Tamam, o da aşağı yine kırmızı kapının olduğu yere.
Gel.
Tamam. Köpekler de hazır. Hepimiz hazırız.
Tamam mı?
<laughs> Evet bakın. Hepsi dizildi oraya.
Hayırlı akşamlar. Tamam.
Aman dağların başındayım, on sekiz yaşındayım, on sekiz yaşındayım. Kızların peşindeyim, kızların peşindeyim.
Erkek domuz o.
Bence dişi. Hey, hel.
Aşağı yoldan geçmek istiyor ki buraya.
Sen geçecek, şuraya gitmiştir.
Ha.